Gençler selam. Bir önceki videoda bize verilen bir noktanın x eksenine göre simetri, y eksenine göre simetri ya da bize verilen doğrunun x eksenine göre simetri, y eksenine göre simetriğini hesapladık. Hatta video içerisinde konsept bile bulmuştuk beraber. Şimdi gelelim bu videoya. Bu videoda ne yapacağız? Şöyle temiz bir ekran alalım. Yapacağımız şey şu. Yine bir nokta alacağız önce. Daha sonra doğru alacağız. Nokta için ne yapacağız? X eşittir k gibi bir doğruya göre simetrini hesaplayacağız. Bunu da hesaplarken ispat yaparak gideceğiz. Aynı şekilde yine bir nokta alacağız. Y eşittir t gibi bir doğruya göre simetrini alacağız. Bir öncekinden farkı ne? Bir öncekinde eksenlere göre simetriydi. Burada random herhangi bir yerden bir ayna referans alıp ona göre simetrini çizeceğiz. Önce yapacağımız işin hakimiyeti oluşsun diye şöyle bir başlığını yazalım. Ne yazalım? Bir noktanın x eşittir k doğrusuna göre simetrisi. Bunu merak ediyoruz. Üşendim hepsinin baş harfini büyük yapmaya. O zaman bunu küçük yapabilirim. Biz bu videoda bunu merak ediyoruz. Şimdi hemen bir analitik düzlem alalım. Şöyle de bayağı bir uzun çizdim. Mesela şurada x eşittir k olsun. Biz burada olalım. Evet, tam biz bu noktadayız. Bu noktanın koordinatları da A virgül B olsun. Bu noktanın koordinatları A virgül B. Şimdi biz istiyoruz ki aynaya göre, bu bizim aynamız olsun. Simetri doğrusu. Biz buna ayna diyeceğiz. Bizim aynaya göre görüntümüz nereye düşer? Şimdi ben aynadan ne kadar uzaktaysam görüntüm de o kadar uzağa düşecek. Görüntümde bir değişiklik olmayacak. Yani buranın uzunluğu, şuranın uzunluğu K kadar, şurası A kadar. Demek ki burası K eksi A kadar. Burası da K eksi A kadar. O zaman buranın koordinatı zaten buraya kadar K kadar gelmiştim. K eksi K kadar, K eksi A kadar da gidersem 2K eksi A olur buranın apsis değeri. Ordinatı da zaten 0. Yerden yüksekliğim değişmedi. O zaman benim B noktam 2K eksi A'ya yerden yüksekliğim değişmedi. B gibi bir formül oldu. Böyle teorik açıklayabiliriz. Şimdi bunu formülize edelim. Bunu da şöyle yazabiliriz. Hani burayı anlamayan arkadaşlar için. A noktası, tahtam hareket etmeseydi çok güzel şeyler başarabilirdim. A virgül B noktası X eşittir k doğrusuna göre simetriği alınırsa elde edeceğimiz yeni nokta 2k eksi a'ya b'dir. Bunu nasıl ezberletebilirim ben size? Şöyle ezberletebilirim. Şuranın iki katını al. X bileşenini çıkar. Hakikaten de öyle yaptık. Y'ye karışma. Yani kimden bahsediyorsa onunla ilgili bir takım işlemler yapacağız. Hemen bir örnek yapalım. Tabii ki de havada kalmasın. Örneğin A 2'ye 3 noktasının x eşittir 5 doğrusuna göre simetriğini bulalım. Biz bunu önce ezberden çözelim, sonra mantıktan. Buranın kaç katını alıyordum? 2 katını alıyordum. Eksi x bileşenini çıkarıyordum. X bileşenim kaç? 2. 2 çıkarıyorum. Yani burası 10'dan 2 çıktı 8. Yeni x değerimi buldum. 8 virgülden sonrasına karışmadım. 3. Gerçekten doğru mu yaptık? Bakalım. Meryem Kara çizemedin. Neyse idare edin gençler. Hemen kendimi şurada bir maket çiziyorum. Buranın koordinatları 2'ye 3. Hemen bir ayna çiziyorum. X eşittir 5 doğrusu bu. Bu bizim aynamız. Ve sonra da düşünmeye başlıyorum. 2'den 5'e şu mesafe 3 birim. Demek ki şu mesafe 3 birim. Ben buradan 3 birim, aynadan 3 birim uzaktaysam görüntüm de 3 birim uzağa düşecek. O zaman görüntümü düşünürsek 5 gelmiştim buraya kadar. 3 daha gidersem burası 8 olur. Yerden yüksekliğim zaten değişmedi. O zaman benim koordinatlarım 8'e 3 olur. Gerçekten doğru bir çözüm olur. Yani bunu böyle düşünebilirsiniz. Ya ben bu kısmı anladıysanız, yani bu videonun ilk 5 dakikasını anladıysanız sonrası için de benzer yorum yapılır deyip direkt versem mi acaba? Neyse, ihtiyaç görürseniz yorum olarak belirtirsiniz. Biz onu da ifade ederiz. O zaman aynı şekilde A virgül B noktasının Y eşittir T doğrusuna göre Simetri derse y'lerden bahsediyor. Yani hiç x'ten bahsetmemiş. O yüzden hiç x değerine karışmıyoruz. İki katını alıyoruz. Y'yi çıkarıyoruz. X'e karışma. O zaman iki katını alıyorum. 2t eksi y bileşeni. Y bileşeni neydi? Şu b yazan yerde. Düzeltiyorum. İşte bu kadar. Örnek yapalım bir tane. A 2'ye 3 noktasının y eşittir 5 doğrusuna göre simetrisi. Y'lerden bahsetmiş. X değerine hiç karışmadık. Demek ki burası hala 2. Buranın iki katını alıyordum. 2 çarpı 5. Eksi y değerini çıkarıyordum. 3. 2 kere 5 10. 10'dan 3 çıktı. Burası kaç yaptı? 7. Hadi kıyamadım, ispat yapayım. X ekseni, y ekseni. Bir kere y eşittir 5 şu. Y eşittir 5 doğrusu bu. Burası 5. Y eşittir 5 doğrusu bu. 2'ye 3 noktası da şurada. A noktası 2'ye 3. Yani şurası 2 noktası. Şurası 3 noktası. Bunun bu doğruya göre simetri, yani şu ne kadar uzaktaysam görüntümde o kadar uzağa düşecek. Şöyle bir şey olacak. Apsis hala değişmedi. 2 birim. Şimdi buradan buraya 3 birim. Buradan buraya 2 birim. O zaman bir 2 birim daha gitmiştir. Burası da 7 oldu. Buranın değeri de 7. Gerçekten bulduğumuz sonuç da aynı. Şimdi biz burada ne yaptık? Bir noktanın x eşittir k doğrusuna göre simetrini hesapladık. Bunu kopyalayayım. Başarabilirim herhalde. Temiz sayfaya gideyim, yapıştırayım. Bir doğrunun x eşittir k'ya göre simetrini hesaplayalım. Bakın mantık aynı. Biz bunu ne yapıyorduk? Buranın iki katını alıyorduk. Şu x değerini çıkarıyorduk.
Örnekle yapalım bunu. Mesela analitik düzlemde çok tatlı bir doğru olsun elimizde. Şöyle bir şey olsun. Buranın koordinatları 2'ye 3 olsun. Bu x bölü x'i kesen nokta y bölü y'yi kesen nokta eşittir 1 olacağından bunun denklemi 3x artı 2y eşittir 6. Yani bunu soru veriyor aslında. Ben soruyu oluşturabilmek için tersten düşündüm. Soru şöyle. 3x artı 2y eksi 6 eşittir 0 doğrusunun şuradaki olsun. X eşittir 3 doğrusuna göre simetrisini bulun. Şimdi biz ne yapıyorduk? Önce ezberden gidelim, sonra mantıktan gideriz. Buranın iki katını alıyorduk. 3 çarpı 2 eksi x değerini çıkarıyorduk. Bize nokta falan vermediğine göre x olarak kalacak bu. Yani buranın değeri ne oldu? 6 eksi x oldu. Gidip x yerine bunu yazacağız. Eski x'imizi çıkarıp yeni x'imize bunu yazacağız. 3 tane 6 eksi x artı 2y eksi 6 eşittir 0. Bir çözelim bunu. 18 eksi 3x artı 2y eksi 6 eşittir 0. Eksi 3x artı 2y artı 12 eşittir 0. Hadi bunları karşıya atayım. 3x eksi 2y eşittir 12. Böyle bir doğru bulduk. Şimdi bu ne demek? X'e 0 ver, y'yi ben eksi 6'da kesiyorum demek. Y'ye 0 ver, y'ye 0 ver, x'i 4'te kesiyorum demek. Bizim sorumuz neydi? X eşittir 3'e göre simetrisini almaktı. Zaten cevabı göreceksiniz. Çıkacak direkt. X eşittir 3 doğrusu bu. Bu x eşittir 3 doğrusu. Bizim aynamız bu. Bizim mavi doğrumuz artık turuncu doğruya dönüyor. Bakın tam simetrisini çiziyorum. Gördünüz mü? Şuraların simetrisi sağdaki turuncu oldu. Böyle kesikli turuncu soldakine döndü. Düz doğruyu düşünün. Şimdi bu doğru şuradan 4'ten geçiyor. Çünkü bu mesafe bu mesafe eşit. 2 ile 3 arasında bir birim varsa bir birim öteye gidecek. Bakın buranın koordinatları 4'e 0. Yani matematik her yerde işliyor. Bunu devam ettirin. Buranın apsis değeri de eksi 6'ymış. Öyle miymiş? Burada niye 3 oldu? Hemen bir onu kontrol edeyim. Evet, bu da böyleymiş. Buradan 3 birim, buradan tabii doğru. Buranın simetrisi şurada bir yerde çünkü. Aynen. Yani Şuradan simetrik oluyor. Bir an panikledim yanlış mı çözdüm diye de. Yok, gayet doğruymuşum yani. Burası 4,5'muş. Burası da 4,5 olacak. Hocam nereden biliyorsun? Aşağı doğru 6 birim, yukarı doğru 3 birim çıkan şeyin tam simetrisi bu. Yani evet, özetle doğru çözdüm. Yani mantık her yerde işliyor. O kadar iknayım yani bunun doğru çalıştığına. Şöyle bir doğru. Mavi doğrunun simetrisi şu turuncu doğru oluyor. Evet. Bir tane de Y ile ilgili örnek verelim ve sonra videoyu bitirelim. Onun çizimini yapmayacağım. Analitik düzlemde bize verilen denklemimiz ne olsun? 3x eksi 4y artı 12 eşittir 0 olsun. Bunun grafiğini siz çizin. Bunun y eşittir 1'e göre simetrisini bulalım. Bu doğrunun buna göre simetrisi. Biz burada ne yapıyorduk? 2 katını alıyorduk. Eksi y değeri varsa yazıyorduk ama yok. Aynen bırakıyoruz. Yeni y değerimiz bu. Gidip yerine yazıyorum. Çözüyorum. 3x eksi 8 artı 4y artı 12 eşittir 0. Düzenliyorum. 3x artı 4y artı 4 eşittir 0. Bakın grafiklerini çizin. Böyle olduğunu göreceksiniz. Böyle olduğunu göremezseniz bana yazın. Ben öyle olduğunu göstereceğim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video çok uzadı. Uzayınca da benim canım sıkılıyor. Uzatmam daha fazla. Hoşçakalın.